Kaç takımla playoff turunu geçeriz? Geçen hafta kadar olmasa da bu hafta da ülke puanı da fena değildik. Takımlarımızdan Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe kazanarak bir puanları alırken Adana Demirspor ise tur garantilemişti ve deplasmanda mağlup oldu. Toplamda gelen üç puanımız dörde bölündüğü için sıfır nokta yetmiş beş puan eklenmiş oldu ülke puanımıza. Rakiplerimizden İsviçre takımları ise İskoçya takımlarıyla oynuyordu. Burada Servet'le Rangers'ın puan bölüşmesi iyi oldu. Servet Avrupa Ligi'ne düştü. Luzern Hibernian maçında da yine puanlar bölüşüldü ve Luzern elenmiş oldu İsviçre takımı. Avusturya takımlarında ise Rapid Wien farklı turlarken Sturm Graz elenerek Avrupa Ligi'ne düştü. Puan alamadılar. Avusturya Wien beş üç kendi evinde kaybederek elendi. Ki İskoç takımı beraberlikle turlarken Hearts da galibiyetle turladı ve oradan da puan almayı başardılar. Son tabloda arkamızdakilerle farkı açarken İskoçya'ya yaklaşamadık. Şu anda ilk on için biraz rahatız ama dokuzunculuk hedefi için İskoç takımlarını geçmemiz gerekiyor. Playoff turunda ise Adana Demirspor Genk'le, Beşiktaş Dinamo Kiev'le, Fenerbahçe Twente ile, Galatasaray Molde ile oynayacak.